Öncesinde sizin eklemek istediğiniz bir şey olacak mı?
Hayır yok. Her şeyi anlattım zaten.
Nefise, neden böyle yapıyorsun şu an? Niye böyle söyledin? Ne istiyorsun annemden? Niye şu an olanları bu şekilde anlatıyorsun? Ablacığım niye böyle söylüyorsun? Anneme nasıl böyle bir şey yaparsın Nefise? Gözü gibi bakmadı mı bugüne kadar o kadın sana? Kendi evlatlarından ayırmadı. Nasıl böyle bir şey yapıyorsun sen şimdi ona? Benim aklım almıyor. O da senin annen sayılır.
Ne annesi be? Ne annesi? Kızımın düştüğü duruma bak. Anneymiş. Siz müdahale etmeyecek misiniz polis bey? Zavallı kızımın başında.
Hanımefendi bu kadar yeter. Lütfen dışarıya çıkın artık.
Tamam. Tamam. Zülüf hadi gel. Zülüf hadi çıkalım.
Nefise bir şey söyle Allah aşkına.
Zülüf.
Nefise.
Tamam biliyorum.
Kenan o annem o benim. Nefise!
Biliyorum gel.
Ya Nefise, Kenan o benim annem.
Ağrıyor mu bir yerin kız? Aferin cesur kızım. Aferin sana. Nereye çocuk katili? Konuşsana. Konuşacak bir şeyin yok değil mi? Nasıl kıydın lan o doğmamış bebeğe? Nasıl kıydın o masuma? Vicdansız!
Çocuk katilini gördünüz mü? Gelinini de vurmuş bu. Doğmamış torununun canına kıymış bu. Şuna bakın. Bir de ağlıyor utanmadan. Allah kimseye böyle ana vermesin.
Katil, vicdansız. Katil.
Sessiz!
Bir bardak su da ben ne olur. Yapmayın ne olur. İlişmeyin bana. Ben cezamı çekmeye zaten razıyım. Ben zaten azapların en büyüğünü yaşıyorum. Yapmayın.
Ne yapmayın lan? Ne yapmayın? İki damla gözyaşına tav olacağız mı sanıyorsun sen? Ama biz senin cezanı vermeyi biliriz. Cani!
Ne istedin bebekten? Ne istedin ha?
Katil, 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 katil.
Katil seni.
Bu iş tamam Kevser Hanım.